Şimdi Burak Hocam, tabii oyun bugünün yeni çıkmış bir şeyi değil. Evet. Oyun insanlık tarihi kadar eski bir şey. Çünkü insanın fıtratı eğlenmeye, oyun oynamaya müsait. Cenab-ı Hak yaratırken insanı bu fıtrat üzere yaratmış. Dünya hayatını buna göre tanzim etmiş. Yani hiçbir kimsenin insanın oyundan bağımsız bir hayat sürmesi gerektiğini söylemesi mümkün değildir. Tasvip edilemez. Zira insanın e, eğlenmeye, insanın hayatını rutinin dışına çıkaracak şekilde e, bir takım aktiviteler yapmaya zaten ihtiyacı vardır. Bu bağlamda baktığımız zaman ismi değişmiş olabilir, yöntemi değişmiş olabilir ama insanlık tarihinin ilk anından itibaren bugüne kadar farklı formatlarda oyunlar hep var olmuş. Dolayısıyla bugün söyleyeceğimiz şeyler aslında e, yeni e, dijitalleşmenin getirdiği bir takım e, sorulara veya sorunlara söylenecek şeyler değil. Bizim İslam dini açısından baktığımız zaman bir takım kriterlerimiz, bir takım prensiplerimiz var. Bunlar ilk gündeki oyunlar hangisi için nasıl geçerliydiyse bugünkü oyunlar için de geçerli olacak. Bunlara dikkat etmiş olacağız. Biraz sonra söyleyeceğiz. Bir de hocam işin farklı bir boyutu var. Bu konuyu belki biraz da oradan ele almak lazım. Bizim bugün dijital platformlarda gerek oyunlar aracılığıyla gerekse diğer sanal dünyadaki bir takım uygulamalar üstünden bir zihniyet aşılaması yapılıyor. Yani bu e, küresel bir e, dünyada yaşıyoruz. Birilerinin bir takım amaçları var, hedefleri var. Bunlar işin ikinci bir planı. Yani bunlar işin e, senaryonun kötü tarafı aslında. Hiç bunları düşünmesek bile sonuçta bir oyunu yapan bir zihniyet var. O oyunu üreten birileri var. Herkes kendi davasının, herkes kendi bulunduğu konumun dünya üzerinde hakim olması için, dünyaya şamil olması için veya kendi istek ve arzularını gerçekleştirmek adına birilerini mankurtlaştırmak için kullandıkları bir araç haline geldi sosyal medya ve dijital platformlar. Dolayısıyla bizim şunu asla unutmamamız lazım. Yani faydalı olduğunu düşündüğümüz oyunlar bile olsa içerisindeki bütün karakterler, içerisindeki bütün e, strateji ise stratejisi, adam öldürmekse adam öldürmek, suç işlemekse suç işlemek, ahlaklı bir tek takım tavırlar göstermekse bunların tamamı çocuğa veya ileri yaşlarda bunu oynayan insana etki ediyor. Hiçbir oyun, hiçbir dijital platformdaki içerik karşı tarafı etkiden ari değil. Mutlaka etkiliyor. Bizim izlediğimiz filmler, diziler, dinlediğimiz şarkılar, türküler, bunların hepsi hayatımızı etki ediyor. Bunların bilimsel olarak da zaten izahları mevcut. Dolayısıyla biz burada hükmünden daha öte bir kere ne kadar zaman ayrılmalı, ne kadar zaman ayrılmamalı, Oradan etkilenmek için, etkilenmemek için neler yapılmalı? Bunlara daha çok dikkat etmeliyiz. Ebeveynler olarak özellikle bizler çocukların ekran başında kaldıkları saatleri minimize edecek şekilde daha çok fiziksel anlamda kendini tatmin edebileceği, arkadaşlarıyla, toplumuyla ya da toprakla ya da çevresiyle bir takım oyunlara girebileceği, kendisini o anlamda yetiştirebileceği yerlere yönlendirmemiz lazım. Ama bu demek değil ki dijital platformlara, dijital oyunlara tamamen sırt çevirecek. Fakat tehlikelerini bilmek zorundayız. Bu işin e, belki psikolojik tarafı. E, bir de işin gerçekten içerik tarafı var. Dijital oyunların birçoğunda şu anda e, adam öldürmeden tutun hırsızlığa kadar e, bilimum suçları meşru gösterecek düzeyde, nasıl yapıldığını öğretecek şekilde çocukları hırçınlaştıran, ahlaksızlaştıran, e, suça meyilli bir hale getiren bir e, tarafı var. Çok büyük bir kısmında bunlar var. Tabii bunların yanında zeka geliştiren, stratejiyi öğreten, belki akıl e, yürütmeyi sağlayabilecek bir takım oyunlar da var ama bunların sayısı çok daha az maalesef. Evet. Üreten e, toplumlar açısından baktığımız zaman bizim Müslüman e, insanların e, ürettiği, Müslüman toplumların ürettiği oyun sayısı da çok az. Dolayısıyla üretenler açısından baktığımız zaman da içerikte bir takım problemler olabiliyor. Bir diğer tarafı, birçok e, oyunda şunları duyuyoruz, görüyoruz. Allah'a inkar e, edilen bir oyun çeşidi ya da e, gayri e, İslami, batıl inançların e, güzel gösterildiği ya da alkışlandığı bir e, sistematik bir e, şey oluyor. Şirkin övüldüğü veya tevhidin e, alaya alındığı, tahkir edildiği, Müslümanların tahkir edildiği oyun çeşitleri olabiliyor. Bunların tamamına böyle içerik açısından da e, göz gezdirmek lazım. Bir de bugünün dünyasında gençlerimizi en çok içine çeken, e, ahlaksızlığın, yozlaşmanın belki e, en hızlı yayılabildiği eşcinsellik gibi e, gençlerimizi ahlakını elinden alabilecek derecede etkileyen bir e, eğilim var. Ve oyunların üzerinden bunları çokça yaptıklarını görebiliyoruz maalesef. Ve çocuklarda bir eşcinsellik, bir de bir kendi cinsiyetini sahiplenmeme veya karşı cinsle olan irtibatını farklı bir noktaya taşıyabilecek bir eğilim oluşturuyor ki bunları oyunlar üzerinden maalesef çokça yapmış oluyorlar. Bir diğer boyutu Burak Hocam, sanal alemde olduğumuz zaman bazen biz sanki imtihan dünyasından çekilmiş gibi hissedebiliyoruz. Dijital oyunların içerik alt kısmında sohbet meclislerinde mahremiyetin ihlal edildiği, tesettürün ihlal edildiği, konuşmalar içerisinde gayri ahlaki bir takım söylemlerin geliştiği, çok kötü platformlara dönüştüğü alanları da görüyoruz. Dolayısıyla bizim orada bütün bu içeriklere dikkat ettiğimiz gibi Orada geçirdiğimiz süre zarfında insanlarla kurduğumuz ilişkilerde de normal hayatta olduğu gibi gerçek hayatta biz ne kadar mesulsek, gerçek hayatta biz ne kadar sorumluysak platformlar içerisinde de, dijital mecralarda da biz o kadar sorumluyuz. Orada da bunları ihlal etmeden dikkat etmemiz gerekiyor. Yine zamanımızı boşa harcamamamız anlamında, hırçınlaştıran şeylerden uzak durmamız anlamında dikkat etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu kapsamda baktığımız zaman İnsanlık tarihi kadar eski olan bu oyunlarda İslam dininin ilkesel bakışı şudur. Ahlaki anlamda bir takım zaaflar olmayan, Allah'a inkarı teşvik etmeyen, Müslümanları tahkir etmeyen, İslam'la alay etmeyen, e, akıl geliştiren, zekayı geliştiren, strateji öğreten bu tür oyunlar oynamak mübahtır hocam, serbesttir. Kimse oyun oynamak zorunda da değildir. Yani illa gitsin herkes oyun oynasın, bunlar oynamaları gereken anlamında da bir şey yok. Bu mübahtır. Serbest bir alandır bu tür oyunlar. Ama biraz önce söylediğimiz gibi gayri ahlaki şeyler barındırıyorsa, müstehcenlikler barındırıyorsa e, ya da evlatlarımızı serkeşliğe sürükleyecek, zorbacılığa sürükleyecek, e, gayri ahlaki bir takım vasıfları edinecekleri bir hayata sürükleyecek bir tarafı varsa bunların oynanması elbette caiz olmayacak. Buradan belki şunu da söylemekte fayda var. Artık oyunların mahiyeti çok değişti hocam. Örnek veriyorum. Bir oyun içerisinde level atlama var. Yani bir üst şeye geçiyorsunuz. Hatta onun artık paraya dönüştürülüp levellerin satıldığı bir dünyayı konuşuyoruz. O levellerin atlanmasında önceden oyun içerisindeki bazı gayri meşru diyebileceğimiz bir şeyler vardı. Şimdi artık şöyle şeyler duyuyoruz. Dijital oyunlar açısından hani bizi dinleyen ebeveynler işin mahiyetini, işin ne noktaya geldiğini, vehametini iyi anlasınlar diye bunu söylüyorum. Şimdi oyun içerisinde bir sonraki levele geçmek istiyorsan, özür dileyerek söylüyorum, ablanın veya annenin evdeki halini ifşa edecek bir video çek, yükle diye bir talimat geliyor. Şimdi bu çocuk bağımlılık yaptığı için, yani artık beyniyle onu kontrol edemediği için, bağımlılık böyle bir şeydir çünkü. Oyuna bağımlılık da böyledir. Bağımlı olduktan sonra oradaki komutlar artık sizi yönlendirmeye başlar. Çünkü bütün bağımlılıklar böyledir. Aklı ortadan kaldırır. O yüzden İslam daha gelir gelmez e, alkolü ortadan kaldırmanın mücadelesini vermiştir. Çünkü aklı ortadan kaldıran hiçbir şeyi İslam kabul etmez. Akıl dinidir çünkü. Dolayısıyla bağımlılıkların böyle bir tarafı var. Gençler veya çocuklarımız bu talimatı aldığında eğer ileri derecede bağımlı olmuşsa bu ahlaki zafiyetler başlıyor ve kendince meşru gördüğü bir zeminde bunun yayılmayacağını düşünerek öncesinde verdiği izinler kapsamında annesinin, teyzesinin, ablasının veya sokakta gördüğü bir E, kimsenin e, yasal olmayan, yasal açısından da çok büyük problemleri olan bir videosunu veya fotoğrafını paylaşıp level atlıyor. Ya da hırçınlık seviyesi anlamında şeyini, sınırını söyleyelim. Haberlere de konu olmuştu bir iki sene önce. Yine bir level atlama şeyinde e, git okuldaki arkadaşının, herhangi bir arkadaşının başına çekiçle vur, bunu videoya çek ve yükle diye talimat geliyor. Çocuk gidiyor, arkadaşının başına çekiçle vuruyor, bunu videoya alıyor, oyuna yüklüyor ve level atlıyor. Şimdi oyunların çocukları nasıl mankurtlaştırdığının bir göstergesi bu. Yani bu zaten acı bir durum. Ne kadar kötü bir duruma geldiği, ama bu çocuklara bu zihniyette, bağımlılıkla, ki çocuklar da değil aslında, kısıtlamayalım. Çünkü ileri yaşlarda da bu artık görülüyor bağımlılık oyunlar anlamında. Bu bağımlılık insanlara her şeyi yaptırabiliyor. O yüzden zaman zaman yasaklanan oyunlar oldu ülkemizde, biliyoruz. İntihara sürükleyen, intihar ettiren, yani oyun içerisinde geldiği noktada artık intiharı bile, bağımlılık o kadar üst düzeye gelmiş ki intihar etmesini bile söylediğinde gerisini düşünmeden, o onun nasıl bir sonuç doğuracağını düşünmeden intihar eden çocuklar oldu. O yüzden yasaklanan oyunlar oldu. Dolayısıyla bunun artık sınırları kalktı Burak Hocam. Dolayısıyla bizim çocuklarımızı, kendimizi bu dijital mecralarda korurken içerik açısından baktığımız gibi, zaman açısından baktığımız gibi bu tür bizi bağladığı bağımlılık açısından da bakmamız lazım. En tehlikeli tarafı belki bağımlılıktır. Yani o yüzden meşru bile olsa, yani içeriğinde hiçbir gayri İslami bir şey olmasa bile bir oyuna bağımlı hale gelmek çok tehlikeli bir şey.
Peki hocam burada ebeveynlerin ne yapması gerekir? Yani çocukları mesela ya başka bir alana yönlendirmek mi gerekir? Spor olsun, enstrüman olsun. Nasıl bir şey yapılması gerekir hocam?
Tabii ki çocuklar bir şeylerle meşgul olmak zorunda. Yani onları bir dört duvar arasına kapattığınız zaman sorunu çözmüş olmazsınız. Evet. Bu zor da bir soru Burak Hocam. Bir ebeveyn olarak, yani bir baba olarak benim de çok düşündüğüm, yani yapabileceğimiz şeylerin artık kısıtlı hale geldiğini düşündüğümüz alanlardan bir tanesi. Elbette çocukların fiziksel olarak aktivite yapabildiği alternatiflerin çoğaltılması. Mesela yüzme kursuna gitmesi ya da diğer kickbox gibi, güreş gibi farklı alanlarda fiziksel olarak enerjilerini atabilecekleri bir alternatif üretilmesi bunun en baştaki yapılacak şeyi. Çünkü o çocuk o vücuttaki enerjiyi, delikanlılık diyoruz ya, kanın en hızlı aktığı zamanlar çocukluk dönemleri, o çocuğun o enerjisini atabileceği bir alan olmak zorunda. Siz ama onu, o enerjiyi sırf vaktinizi rahat geçirmek için, çocuk size musallat olmasın diye bilgisayar başında saatlerce geçirmesine yardımcı bile olabiliyorsunuz. Bu, bu çok tehlikeli bir şey. Elbette tamamen e, kontrol edemeyiz. Tamamen ellerinden alamayız. Bunu bunu başarmak, bunu başarmak için zorbacı bir tavır sergilemek de doğru olmaz. E, çünkü çocukların da e, belli bir e, sabır kotası var. Belli bir tahammül gücü var ve artık maalesef birbirlerinden öğrendikleri, e, yine dijital oyunlar, yine sosyal medya, yine dijital platformlardan öğrendikleri ve hiçbir ailenin kaldıramayacağı ağır sonuçlarla e, karşılaşabileceğimiz durumlar ortaya çıkıyor. Çocuk evden kaçabiliyor.
Çocuk arkadaşlarıyla farklı e, bir, bir takım aktivitelere girebiliyor. Çocuk Allah muhafaza intihar edebiliyor. Baskının da çocuk üzerinde kurulacak herhangi bir hegemonyanın da nasıl tehlikeler doğurduğunu unutmadan fiziksel olarak onları biraz daha farklı alanlara sevk ederek ya da onların kendi içerinde barındırdıkları yetenekleri keşfederek. Yani bazı çocuk resim yapmaya, bazı çocuk müzikle iştigal etmeye, bazısı sporla iştigal etmeye yatkındır. Bunu tespit ederek çocuğun ilgilendiği alanlarda, yani çocuk bir şeyi sevmiyorsa siz sevmediği alan üstünden illa orası gelişsin diye baskı yapa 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 onu çözmüş olmazsınız. Oradaki nefreti artırırsınız. Yani bugün eğitimde de biz bazen bu yanlışları yapıyoruz. Çocuğun matematiği çok iyi, Türkçesi kötü. Ama biz maalesef şöyle yapıyoruz, Türkçesine yüklendiriyoruz. Halbuki matematiğinde çok daha ileri seviyeye gelecek, kaliteli bir icraat ortaya koyabilecek şekilde önünü açsak belki çok daha verimli olacak. Elbette diğer tarafı zayıf kalsın değil ama yüklenmemiz, bizim çocuğa yardımcı olmamız ya da alternatifler üretmemiz kendini geliştirebileceği, sevdiği alanda olması daha doğru olur. Ama biz genelde şu anda tam tersini yapıyoruz. Olumsuz olan, eksiye giden tarafı tespit edip oraya yükleniyoruz. Bu defa çocuk tabii oradaki nefreti arttığı için belki diğer tarafa da nefret duymuş olabiliyor. Burada en önemli şey şu Burak Hocam. Elbette ki her çocuk özeldir. Gerçekten de böyledir. Her çocuğun fıtratı, her çocuğun yapısı, her çocuğun yapabileceği farklıdır. Çocuklarımızı iyi tespit ederek, yani çocukların neye meyilli olduğunu, neyden hoşlandığını, neyden hoşlanmadığını iyi tespit ederek adımlarımızı ona göre atıp, ya en önemlisi de baba anne olarak burada kafa yoracağız. Yani burada bir konuşma dinleyerek, elimize aldığımız bir kitabı okuyarak, yani e, sihirli değnekle başımıza vurulur, vurulmuşçasına e, kalkıp hemen çocukla ilgili bir alternatif bulamayız. Bunun için hem çocuğumuzu analiz anlamında hem kendimiz ne yapabiliriz anlamında biraz kafa yormak, bu iş üstüne düşünmek lazım. Ama nihayetinde çocuklarımızı dijital platformlara mahkum etmemek lazım. Oraların esiri haline getirmemek lazım. Artık çocuklar diyoruz ama maalesef yetişkinlerde de bağımlılık derecesinde bu oyunlar yaygınlaştı. Önce tabii ki kendimizi korumamız, daha sonra etrafımıza, çocuklarımıza faydalı olacak şekilde bir koruma ağı oluşturmamız gerekir demiş olalım.